Efendim Şehri Polatlı çorbacısına tereyağda cızırdayan şırdan ve mumbarla başladık ama hikaye onun çok daha ötesinde. Şu anda izlemekte olduğunuz her gün taze taze yapılan leziz tencere yemeklerinin yanı sıra esas hikaye burada çorba çeşitleri. Uzun kaynamış kemik suyuyla yapılan çorbalar insanın aklını başından alacak cinsten ama özellikle tandır çorbasının ismini zikretmeden geçmek istemiyorum. Derken tandır çorbası da teşrif ettiler efendim. Leziz bir etin üzerinde bol kemik suyu ve de üzerine biraz da yağını gezdiriyoruz. Sonuç hem şifalı hem lezzetli. Bu kaçmaz. Şunun rengine ve güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Tandır çorbasını bir kere daha söylüyorum. Bitmedi ama mercimek çorbası da esnaf lokantası usulü kıvamlı ve lezzetli. Hele bir de üzerine kemik suyuyla takviye yapılınca tadından yenmiyor arkadaşlar. Şehri Polatlı çorbacısı temiz ve leziz bir işletme. Tüm Ankaralılara gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirim. Afiyet, bal, şeker olsun efendim. Ve de gelsin fiyatlar. Geliyor fiyatlar.